Almış olduğumuz karavanın portatif tuvaletine taharet musluğu yapacağız. İlk açılımını yapalım. 20 litre bir su, 20 litrede temiz su tankı olan bir portatif tuvalet aldık. Herhangi bir hırdavatçıdan bir tane de taharet çubuğu alıyoruz. Yapacak olduğumuz işlem bunu buraya buradan delip montaj etmek. Şimdi hazırlığımızı yapalım. Malzemeleri hazırlayayım. Buradan bir delik delip montajımızı yapalım. Araçta da nasıl bir montaj şekli uygulayacağız? Taharet musluğu takacağız. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi kapak açıkken bu taharet musluğu şey olmaması için, etkilenmemesi için, yani şu mesafeyi önceden buradan bir çizik atıyorum. Tabi atamıyorum çünkü kalemim çizmiyor. Yeterli bir çizik var sonuçta. Buradan bir çizik attım ki kapağımız kapandığında payımız çok ama açıldığında buraya geldiği için şey olmasın. Taharet çubuğumuzun kapağı bir zararı olmasın. Sonrasında zaten bunlar rahat bir şekilde gördüğüm kadarıyla şuradan çıkıyor. Şunu alıyoruz. Evet. Bu şekilde çıkıyor. Bu da aynı şekilde ama çıkarmaya gerek var mı? Gerek yok. Şuradan deliğimizi delebiliriz. Şimdi deliği delerken bunun kalınlığının payını da hesaplamamız gerekiyor. Bu somunun. Onun için biraz alttan işaretliyorum. Hemen hemen ortası böyle. Şimdi şöyle bir işaret yaptım. Tam buradan biraz da yukarıya doğru çap bir şekilde deliğimizi deleceğiz.
Şimdi bu şekilde deliğimizi deldik. Bu taharet musluğundaki bunu ters çevirip burayı tam kavramasını sağlayacağız. Şu altındaki çapakları temizleyeceğiz. Ondan sonra taharet musluğunu buradan takıp brajmanla şuradaki bağlantıdan musluktan şeyimizi alacağız. Suyumuzu alacağız. Evet, bu şekilde montajımızı yaptık. Dediğim gibi şu lastiği ters çevirdim. Yani sivri tarafını değil de tam şurayı kavrasın diye düz tarafını oraya verdim. Zaten sıktığımız zaman lastikte tam baskısını yapıyor. Burada da bunun kapağın altında da gene lastik var. Su sızmasını bu şekilde engelliyor. Buradan da brajman yardımıyla musluğa alacağız. Gerekirse bunu buradan kısıp, yani buradan kesip biraz daha alanı daraltabiliriz. Şimdi kapağımızın da bir montajını yapalım. Engelliyor mu bakalım. Bahsetmek istediğim olay buydu. Kapağımız kapalıyken problem yok. Ama açtığımızda taharet çubuğumuz buraya değmesin. Onun için biraz boşluk bıraktım. Altta bu şekilde kimseye bir zararımız yok. Hiçbir şeye zararı yok.
Taharet musluklu tuvaletlerin piyasada bunlara göre %50 daha pahalı olduğu bir dönemde gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bunu alıyorsun, %50 daha bir uygun fiyat alıyorsun bu tuvaleti. Taharet musluğu her türlü hırdavatçıda var. Çubuğu, pardon musluğu demeyeyim, çubuğu. Bir tane delik delip çok rahat bir şekilde montajı yapılabiliyor. Bizim için, çünkü bizim milletimiz için şey önemli, taharet önemli. Olmazsa olmazımız. Şuna 20-30 lira, 50 lira her neyse para verip de %50 daha fazla şey vermenin, taharet musluklu bir tuvalet almanın hiçbir anlamı olduğunu düşünmüyorum yani. Bu şekilde sizler de kendinize formül üretebilirsiniz. Taharet çubuğunun da şeyini yaptım, kısaltmasını. Normalde bu kadar bir mesafedeydi. Şöyle baktığınız zaman buradan barajman bağlanması gerekiyordu. Şu mesafeden kestim. Az da bir teflon sardım ki su kaçağı olmasın diye. Şimdi artık şeye hazır. Barajmanı buradan bağlayıp musluğumuza bağlantı yapmaya hazır. Burayı zaten göstermiştim. Musluk montajımız, taharet çubuğu montajımız bu şekildeydi. Bu tuvalette de alırsanız, daha doğrusu birçoğunda aynı işlemi uygulayabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben bulunduğum semtte bu tuvalet mevcuttu elimde. İnternetten sipariş vermek istemedim. Daha farklı, daha çeşit portatif tuvaletler var. Bunu da internette araştırdığım kadarıyla herkes memnun. Bu şekilde sonlandıralım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.